Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden salı olması lazım. Evet, salı. Saat 6'ya falan geliyor. Ben bu gece balkonda sabahladım. Bayağı iyi bir şey. <laughs> Yapın size. Titreyim böyle tir tir. Neyse, bugün birkaç işim var. Onları yapacağız ve yarın falan video çekeceğim. Yani birkaç günlük çekeyim, hani atayım, video atmamış <laughs> olmayayım diye atayım dedim. Yani boş geçmeyecek birkaç gün. O yüzden çekeyim diyorum. Bu saatten sonra daha uyumayacağım sanırım. Çünkü saat 9'da zaten normalde kalkmam gerekiyordu. Ben uyuyamayınca balkona çıktım. Saat 1-2 gibiydi. Birkaç saattir balkondayım ve şu an dondum. Yani donuyorum hala. Umarım sesim geliyordur. Göz altlarım niye bu kadar siyah anlamadım. <laughs> Neyse, ben şimdi kapatıyorum. Belki birkaç saat sonra görüşürüz. Sesim çok fazla gelmiyordur eminim ki. Neyse, görüşürüz. Karanlık gözüküyor. Küçük güneş var.
Hadi gidiyor eve.
Hadi git sen git. Çekebiliyorumdur inşallah. Aa, boynum. <laughs> Ya niye sürekli gülüyorsun sen ya?
Ya benim var, kameraya bakınca gülesim var. Evde de öyle.
Gülme.
Sema gitti. Biz buradayız. O fena konuştuk ama.
Herkesi gömdük şu an. Helvalarını yapsak yemin ederim. <laughs> Cenaze evine gelirler yani.
Öyle.
Kaç kişi gömdük toplamda? Bir 30 kişi vardır. Vardır vardır.
Kanka biz bayağı konuştuk lan.
Geçirdik herkesi.
İlkokuldan
İlkokuldakileri falan hep çok konuştuk.
bayağı.
Hep onları gömdük bu arada.
Çünkü benim arkadaşları sen biliyorsun.
Lisedekiler alınmasın. Lisedekiler alınmasın.
Öyle. Yok aynen alınmayın. Arkadaşlar o orta.
Ortaokul, ilkokul tanıştığımız için.
Merve mesela. Merve 9 yıllık arkadaşım. Ana sınıfı da sayarsan bayağı var. Şadiye aynı.
Çarşamba gününden merhaba. Saat 4. Ben hala uykudan çıkmış gibi gözüküyorum. Ama dersler falan bitti. Yani öğleden sonra dersimiz yok zaten. Ben yattım bayağı. Neyse işte dersler falan bitti. Ben birazdan kimya tekrarını falan yapacağım. Şimdi kahve mutfaktayım ya, kahve falan içeceğim. Ondan sonra yaparız. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Merhaba.
Bu videoyu açışım yedincisi, tam yedincisi oldu. Neler neler uğraştık. Aslında mukbang tarzı bir şey aklımızda yoktu. Ama şöyle yapacaktık. Ben kimim dedikodu tarzında falan yapacaktık. Yine aynısını yapacağız. Ama dışarıda falan çekmeye çalıştık. Şu Merve kameramanım olacaktı, şu falan filan derken olmadı. Biz kaç saattir uğraştık? 1.30'da geldim. 1.30'dan beri şeyde uğraşıyoruz. Şu an saat 4.30. 3 saattir video çekmeye uğraşıyoruz fakat çekemedik. Artık akşam babam alsın beni evden.
Aa, evde zaten.
<laughs> Neyse. Şimdi hem çok acıktık. O kadar acıktık ki. Ben en son kahvaltıyı 9'da falan yaptım. Ondan sonra bir şey yemedim.
Niye ben senden uzunum ya? Uzun gözüküyorum.
Ben kambur duruyorum şu an. Acık kambur dur ha.
Yoksa ben alışkın değilim ya öyle durmaya. Kampıdım.
Düzgün durur musun sen? Bak öyle yakınlaşma işte. Ha? Şöyle normal otur.
Ah, yok bunu.
Bu şimdi patates kızartması yiyeceğiz her zamanki gibi bu arada.
Üstünde
Arkadaki şeyler çıkıyor. Ben şöyle duracağım. Dedikodu yapacaktık. Ben aslında dedikodunun yarısını falan yaptım bu arada. Ama sonra sıkıntı çıktı.
<laughs>
Mayonez ben severim. Merve hiç sevmez ama.
patates yanında mayonez sevmem.
Ben çok severim. Ben yeni sevmeye başladım mayonezi. Sıkabilsem. Benim ortaokul dedikodusunu yaptıydık bir kız hakkında. Hatta bir kız, dört kız hakkında. Dört kızız biz. Aklıma şey geldi. Bir tane mukbangçi vardı. Onun da anılarında dört kız vardı lise anılarında. Bizimki ortaokul ama. Daha lise yeni geçti. Lise dedikodusu yok arkadaşlar. Lise dedikodusu lise bitince olacak, tamam mı? Neyse.
Konumuz yok. Ben daha önce kendimi tanıtıyorum videosu çekmiştim. Ama kendimi tanıtmamıştım.
Tam olarak böyle yani.
Ama çok eğlenceli bir videoydu. Yine eğlenceli, biraz dedikodu olsun. Biraz da ben kendimi tanıtayım dedim. Yani böyle şöyle tanıtayım, klişe olsun birazcık. 15 yaşındayım, 9. sınıf öğrencisiyim. 2006 yılında falan doğdum. Falan ne ya? Sanki 2005'te de falan doğmuşum. Neyse. 2006 yılında doğdum. Kuzenim var, Merve biliyorsunuz zaten. Bu arada şunu açıklık getirmek istiyorum. Hani şimdi benim abonem az. Bir de şey var, yorumlar fazla oluyor, farkındasın değil mi?
Evet.
Kendimi tanıtıyorum videomda bile şeyde yakınmışım. Merve'yi niye göstermiyorsun falan filan diyenlere yakınmış. Bunun sebebi şu. Merve'nin daha önceden YouTube kanalı vardı ve Merve'yi orada çok seviyorlardı. Merve seviliyordu gerçekten. Benden fazla seviliyordu. Ne? Ne?
Mayonez bulaştı ya.
Bu aslında bir şey olmaz.
Neyse öyle güzel oluyor.
Neyse işte Merve'yi orada seviyorlardı. Merve ile video çekiyorduk. Beraber çekiyorduk. Ya kamera arkasında oluyordum ya da Merve'nin yanında oluyordum. Merve de beni tanıtıyordu sürekli. İşte Kiran kanalına abone ol falan filan filan. İşte abone zaten büyük abonelerimin büyük bir çoğunluğu aslında oradan geldi. Merve'den. Merve'den sonra kanalını kapattı. Videoları sildi. Nedenini sormayın, ben de tam olarak bilmiyorum. Merve de tam olarak bilmiyor.
Sormayın başlayın.
Neyse işte o yüzden, tamam mı? O yüzden o kadar yorum fazla geliyor ama abonelerim azalıyor gitgide. Sanırım Merve'den gelenler gidiyor.
118'de 117'ye düşüyor ya da fazla oluyorsa azalıyor hep.
Evet ya.
Dur tadına bakacağım öyle. Güzel mi cidden?
Ben seviyorum öyle. Neyse. Biz video bayağı çekmeye çalıştık. Hatta yarısından fazlasını çektik bu arada. Kaç dakika çektik? 16-17 dakika falan çekmişizdir.
Ondan fazla ya.
Hı hı.
Fazla.